AB'ye geçelim.
Geçelim.
AB kan gruplarına geçelim. AB kan gruplarının şifası nerede?
Yani ben şuraya yazmıyorum çünkü o sistematiği orada çok güzel yazmışlar zaten yani.
Hangi gıdalarda? Peki hocam, tamam yazmayın. Ekrana getirelim. Ekran üzerinden konuşalım.
Evet abi.
AB kan gruplarının beslenme tipi karışık diyet demişsiniz.
Evet, neden demişim karışık diyet? Çünkü dedim ya bu bir evlenme yoluyla gelmiş bir kandır. İşte kadın A'dır, erkek B'dir, erkek B'dir, kadın A'dır. Evlenmişler ve AB ortaya çıkmış. Bu bir karma kandır. Et de yer, süt de yer, onu da yer, bunu yer ama bir şey lazım buna. Yani bir dikkat etmesi gerekir.
Düzenleyici mi lazım?
Düzenleyici lazım. Şimdi bunlar her şeyi rahatlıkla yiyebilirler. Dana hariç diyeceksin mesela, bak öyle diyorum.
Çok şanslı. Ha, dana eti.
Her şeyi et de yiyebilirler, dana yemesinler. Bunlarda da işte B grubundan dolayı kanatlılar. Kanatlı. Şey hariç, hindi hariç. Hindi üzerine çünkü hiçbir şey yapamadılar. Hindi GDO'yu bile tutmuyor çok çok şükür. Yani hindi üzerine yapılan hiçbir çalışma tutmadı daha. Öyle kaldı arpa gibi. Arpa üzerine bir çalışma yapılamadı. Tekrar kendine dönüyor.
Çalışma tutmadı derken neyi kastediyorsunuz?
Ya buğdayı aldınız mesela, buğdayı buğday olmaktan çıkardınız.
Ha, tamam.
GDO'sun yani tabiatını değiştirdiniz buğdayın.
Hı hı.
Ama arpanın daha yapamadılar diyorum.
Tamam.
Arpa daha saf duruyor.
Daha saf saf.
Tanrı'nın yarattığı gibi duruyor. Evet.
O zaman hindi eti.
Hindi de öyle. Evet ama diğerlerinin hepsiyle oynandı.
Hindi eti de pek sası bir şey hocam.
Ne yapalım, sası işte kokusunu gideceksin. Rahime Hanım'a havale edeceğiz. Çok iyi gideriyor ben ona da.
Öyle mi? Onu böyle biraz şeyle herhalde baharatlarla harmanlayıp yemek lazım.
Vallahi ben bilmiyorum nasıl yapıyorsa. Ben şimdi mesela hindiyi çok severim ama kokusu beni itiyor.
Bu arada Rahime Hanım'a da selam gönderiyorum.
Eyvallah.
<laughs> Çok sevgiler.
Eyvallah.
Şimdi peki AB kan grubunda uzak durulması gereken gıdalar karabuğday, Brüksel lahanası, tavuk, karnabahar, mısır, barbunya, marul, hardal, yeşillik ve kafein.
Çok basit. Bu kadar. <coughs> Hepsini saymış. Zaten hepsi bunlardır zaten.
Hepsini yazmışsınız zaten.
Evet, hepsini zaten hepsi bu kadardır. Hepsi bu kadardır.
Peki sizi tabii ki ümitsizliğe itmeyeceğiz şimdi. Hani AB kan grubu ben ne yiyeceğim?
Kimi? Yok ya bu ne demek ne yiyecek ya, işte bunların dışı her şeyi yiyebilir.
Hocam daha ne kaldı hocam? Kara buğday yok, buğday yok, tavuk yok.
Kara buğday nedir? Beyaz buğday var, sarı buğday var. Hayret bir şeysin. Kara buğday, kara buğday dediğimiz esmer buğday.
Ama düşünseniz hocam mesela AB grubuyum.
Evet.
Kara buğdayın çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Uzmanlar anlatıyor ya mesela kara buğday çok sağlıklı.
Tamam.
Sağlıklı da besleniyorum. Boyuna kara buğday ekmeği yiyorum. Aslında ben zehir yiyorum AB olarak.
Evet, kendine kendine işte benim söylediğim bu meşhur bir tane ablamız var, o da çok güzel şeyler anlatıyor. O bir şey diyeti verdi, böyle protein diyeti verdi. Dedim ki açık bir şekilde A'lar bu diyete devam etsinler, 6 ay sonra öyle dalinamin giderler. Çünkü sistem ayrı. Ya evet böyle de zaten yapıldı yani. Mesela bunu yapan böyle ortada diyetler yapıyorlar. Mesela 6 aylık kürler yapılıyor, şunu yapılıyor, bunu yapılıyor. Güzeldir. Ben dinledim, getiriyor bana. Şeyin ne diyorum ve diyetine şöyle bir bakıyorum. Diyor ki ben B'yim. Tamam, sana fayda verir. Ben sıfırım, sana fayda verir. Ben A'yım. İcabına bakarsın. Aradan geçiyor 6 ay. Sonra bakıyorsun böyle bir tip çıkıyor ortaya.
Hayır, insan sistematiğini yani böyle teperhiz yap, yeme, içme o kadar kolay değil ki.
Dengeyi bozmamak gerekir.
İnsanın dengeyi bozmamak lazım. Siz dengeyi bir kere bozdunuz mu? Şimdi mesela A'lar proteinci değiller. Vejeteryenler. Bu adam tutuyor A gruplarına, B'lere vermesi gereken proteini dayatıyor. Aynı sistemi. A çöküyor. Bakıyorsun birkaç arkadaşım var yaptılar. Vallahi her birisi 5-10 sene ihtiyarladılar, ver oldular. Evet yani sende bir müddet sanki sağlık sorunları sona durmuş gibi, sona ermiş gibi görünüyor ama o da makinanın kuvvetini yok ediyor. Bir müddet sonra ben yaptım bunu. Ben kendi üstümde bütün bunları denedim. Ben evet.
Ben de A'yım. Denedim hocam, doğru söylüyorsunuz. Bana bir gün dediler ki ya peynir, siz de dediniz hatta. Peynir yememen gerekir senin. Ben dedim ki ya ben peynirsiz bir hayat bakın düşünemiyorum. Sabah kahvaltısız bir yaşam düşünemiyorum. Dedim ki hayatımdan peyniri alın, ben mutsuzluktan ölürüm herhalde.
Ha doğrudur. O zaman işte mutlu olmamak lazım.
Ama ölmüyorsun, yaşıyorsun ve daha sağlıklı yaşıyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Bakın deneyin, A grubuysanız peyniri, süt ürünlerini hayatınızdan çıkarın.
Evet. Şeyde baş ağrısını da azalır.
İnanılmaz azaltıyor.
Çünkü biraz A gruplarında baş ağrısına sebebiyet veren fermente edilmiş yoğurttur.
Yoğurt.
Yoğurt. Yani ben onu çıkardım, benim şeyim bitti.
İnanılmaz.
Migrenim bitti.
Baş ağrılarınız gidiyor, vücut ağrılarınız gidiyor.
Migrenim bitti. Ben evet.
Aynen öyle. Peki AB grubu için kilo verdiren gıdaları getirelim arkadaşlar ekrana.
Şimdi böyle şeyler var. Gelsin bakalım.
AB grubuysanız hangi kilo verdiren gıda yemeniz gerekiyor?
Evet. Bak brokoli. Brokoli çok güzel bir şeydir esasında. Yani karnabahar mesela, karnabahar B'lerde ve sıfırlarda çok ciddi hazımsızlık yapar.
Ben çok severim.
Halbuki ikisi aynı tür gibi görüyorsun. Biri karnabahar, birisi brokoli.
Evet.
Brokoli hayat. Karnabahar hazımsızlık yapıyor. Basit, çok basit. Deneyin. Yani yiyin bir gün tıka basa brokoli yiyin. Hiçbir şey yapmaz. Tıka basa değil, yarısı kadar, onun yarısı kadar karnabahar yiyin. Bakın bir müddet sonra şişkinlik yapar. B'lerde bilhassa A, B'lerde ve sıfırlarda lahana da bunu yapıyor. Takip etsinler. Şimdi normalde biz yemeği yiyoruz. Sonra ne oldu ne bitti? Aman midem yandı diyoruz. Su içiyoruz, gazoz içiyoruz, şunu içiyoruz, bunu içiyoruz, ilaç içiyoruz.
İlaç içiyoruz.
Hayır, yapmayın bunu diyorum. Bir bakın, ben bunu yemediğim zaman nasılım? Bunu yediğim zaman nasılım? Eğer bu sana zarar veriyorsa lezzet için vücudunu çöpe dönüştürme. Biz bunu söylüyoruz. Bu kadar, bu kadar basit. Sen kendini dinle.
Ne güzel söylediniz.
Evet, kendini dinle.
Lezzet için vücudu çöpe dönüştürmeyin.
Ne yapıyoruz?
Şimdi de hocam bu son dönemlerin farklı sistemleri var. Hani hangi gıdaya alerjiniz olduğunu ölçen şeyler vardır ya.
O çok eskiden beri var. Pahalıydı, şimdi ucuzlandı biraz. Yani eskiden
Çok şükür. Ama burada yani bu aslında verdiğiniz bu yöntemde hiç ona gerek bile yok. A grubuysan böyle besleneceksin.
ben işte ilk bu dönem ilk ortaya çıktığı zaman şöyle diyordum. Kardeşim bu kitap
Hani gıda intolerans testi gibi.
aynen. Bu kitap ilk ortaya çıktığı zaman, daha doğrusu yayınladığım zaman belli bir müddet sonra baktım çok ilgi görüyor. Bir gün bir programda canlı yayında dedim ki korsanlara. Ulan her kitabın korsanını yapıyorsunuz. Yapın bunu milletin eline verin dedim ya, ucuz ucuz.
Yani şeyde dönmesin, yayın evi de duymasın dedim. Yapın dedim, ben size şey olmam dedim. Korsana. Yapın dedim, bu kitabı verin, milletin eline verin. Ondan sonra
Gerçekten başucu kitabı, bu kitaptan edinin.
evet.
Çok güzel bilgiler var içinde.
Sonra dedim ki kardeşim şimdi mesela evet gidip bir gıda intoleransı testi yaparsanız buradan kanınızı alacaklar. İngiltere'ye gönderecekler. Mehmet Ali Bulut'un kanını teste koyacaklar. Tamam. Hem Mehmet Ali Bulut genetik yapısı çözülmüş olacak. Hem de sana diyecek ki buğdayı yeme. Bu kadar. 1500 lira da paranı alacak.
Siz bakın burada bedava <laughs> bilgi.
Evet. Ben de dedim ki bak şimdi korsana yaptıracağım bunu. 5 lira 10 lira. Ya 10 liraya yaptıracağınız bir işi gidip 1500 lira yaptırmayın. Hem de kanınızı oraya buraya lanse ettirmeyiniz yani.
Ama hocam maalesef ki bedava aldığımız hiçbir şeyin kıymetini bilmiyoruz. Sevgili seyircilerimiz o kadar önemli bilgiler veriyor ki hocam.
Öyledir.
Ne olur not alın. Hatta sizden şunu rica ediyorum. Kaçırdınız, izleyemediyseniz program sonrası hemen YouTube Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var kanalına bu bilgileri yükleyeceğiz. Tekrar tekrar izleyin. İşte burada. Buraya abone olmak da bedava. Bir tıkla abone oluyorsunuz. Bütün bilgiler size ulaşıyor. Yapmanız gereken tek şey YouTube'a giriyorsunuz. Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var. Abone ol butonuna basıyorsunuz. Bütün bilgiler geliyor size.
Yine defalarca dönüp dinlesin.
Şimdi evet, döndür döndür dinle, sana faydalı olan şeyler. Peki AB kan grubuna şöyle baktık. Karışık diyet yapacaksınız.
Her şeyden yiyebilir demektir o karışık diyet.
Özellikle
Yani her şeyden yiyebilir.
çok şanslı.
Evet, şanslı, her şeyden yiyebilirsiniz az. Yani diyoruz ki yok, kanatlılar bir de çok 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 mühim kuru yemişler.
Tek tavuğa dikkat edecekler, kanatlılara.
Daha doğrusu ne diyor ona? Çekirdekler.
Aa,
Bunların baş belası çekirdektir.
bu bildiğimiz ay çekirdeği.
Evet, ay çekirdeği de, hatta mesela kabak çekirdeği de, hani mesela kabak çekirdeği birçok insanlarda prostat için çok iyidir, faydalıdır.
Kabak. Aa, evet.
Ama eğer bunu bir AB yerse ayrıca bela yüklenmiş olur. Belki prostatına faydası olur mu bilmiyorum, tam incelemedim. Ama kesinlikle çekirdek yağları, bak çekirdek yağları bunlara beladır. Bu kadar basit, mühim. Bak bir tek bunu bilsinler.
Ne kadar aslında sıradan
Evet. Mesela denesinler. Her gün bir avuç yer fıstığı yesinler. Eğer bir hafta sonra hastanelik olmazlarsa bana ne diyorsan de.
AB'ler mi?
AB'ler. Her gün bir avuç yer fıstığı.
Peki ama şimdi ötekilere de haksızlık etmeyelim. A kan grubu ne yemesi gerekiyor kuru yemişte?
Her şeyi yiyebilir şeysiz. Çiğ olarak.
Çiğ yiyecek.
Kavrulmuş olarak problem evet.
Kavrulmuş olmaması gerekiyor.
Ama mesela kaju sıkıntı verir.
Peki B'ler?
Antep fıstığı beyaz sıkıntı verir. Yüksek yağlardır çünkü. Yani az yağlılar ona zarar verir. Badem en iyisi.
B'lere mi zarar verir?
Badem ve ceviz ağlar için çok iyidir.
A'lar badem ve ceviz yiyecekler.
Yiyecekler demiyoruz. Yani onlara fayda verir.
Yani faydalı oluyor.
Evet.
B'ler neye dikkat etsinler? Hangi kuru yemişe?
Şimdi tam net bilemiyorum ama kuru yemiş onlarda da sıkıntıdır çünkü beyler. Yani kuru yemişe karşı kendilerini sürekli dikkatli tutsunlar. Yani bir kuru yemiş yesin, baksın peklik yapıyorsa, sıkıntı yapıyorsa demek ki o ona yaramıyor. Çünkü bu kadar basit, insan denerek yapıyor. Biz çocuk her şeyi ağzına alır.
Tadar, koklar ve o şekilde alır. Bunu hayvanlar da yaparlar. Yani bir şey sana yarıyor mu yaramıyor mu yemin ediyorum insan vücudu tanıyor. Ama biz kendi hazlarımızı aklımızın önüne geçirdiğimiz için biz anlamıyoruz.
Evet.
Alıyoruz, cuburt atıyoruz, cuburt atıyoruz. Halbuki şimdi bir şey bazen bir yemek size dokunur.
Zaten bedeni dinlersen sana söylüyor hocam.
Değil mi? Hani bazen dokunur. Yemeğin kokusu size geldiğinizde vücut gardını alıyor. O size dokunan yemeğin. Aynı şekilde siz dikkatle baksanız şöyle biraz tutsanız elinde. Ben bunu yiyeyim mi? Vücudun sana bir tepki veriyor. Kesin.
Evet. Size çok kısa bir hayattan bir tecrübemi aktarabilir miyim? Bir arkadaşım oğlu şeker hastası oluyor. Çok da genç yaşta yani hani 14 yaşında şeker hastalığına yakalanıyor. Ve annesi kendi deneyimlerinden yola çıkarak oğluna soğanı kesiyor. Bildiğiniz soğan hocam. Yemeklere kattığımız o hani çok masum, yani soğan da insana zarar verir mi dediğiniz şey hayatından çıkartıyor.
Evet.
Çocuğun hayatı değişiyor. Bildiğiniz klasik soğan yani.
Tabii tabii yapar.
O yüzden aslında bedenin neye tepki verdiğini bedeni iyi dinlediğinde bulabiliyorsun.
Yapar. Ha, B gruplarında mesela çiğ soğan çok ciddi beladır. B grupları. Bilhassa mesela diyorum ki B gruplarına siz eğer çiğ soğan yiyecekseniz öğleden sonra yemeyiniz.
Evet.
Yani romatizmanın ve tanımlanamayan ağrıların temeli soğandır.
Soğan.
B gruplarında. Ama mesela başka türlü mesela onlar istifade edebilirler.
Peki.
Gece yatarken mesela soğana alerjisi olan ayakların altına soğanı ortadan bölsünler. Bir çorap giy koysun. Birçok şeyi vücuttan atar. Yani eğer soğana alerjisi yoksa vücudun.
Ayak altına koyduğu zaman.
Evet, kesiyorsun. O şekilde ayağının altına koyuyorsun. Birisini ayağa, birisini topuna. Çorabını giy, öyle kalsın o. Öyle yat onun üstüne. Sabaha kadar vücutta ne kadar şey varsa zehri attırır.
Peki.